Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere önceki yediğiniz poğaçaları unutturacak çok lezzetli ve farklı bir poğaça tarifim var. Şahane lezzetli, yapması oldukça kolay bu poğaça tarifine geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. İlk olarak poğaça hamurunu hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık süt, bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir paket kuru mayayı. Son olarak bir tane de yumurtayı ekledikten sonra tüm sıvı malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Sıvı malzemeler iyice karıştırdıktan sonra şimdi mayalı poğaça hamurunun ununun bir kısmını ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuzu da ekleyip poğaça hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Poğaça hamuru biraz yoğrulduktan sonra şimdi kalan unu da içerisine ilave edeceğim. Unu yavaş ve kontrollü şekilde ekleyebilirsiniz. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım. Orta kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Güzelce hamuru yoğuruyoruz ve ardından hamur toparlanmaya başladıktan sonra içerisine oda sıcaklığında olan iyice yumuşamış bir yemek kaşığı tereyağını ilave ediyoruz. Tereyağını da ekledikten sonra tekrar hamuru yoğurmaya devam ediyoruz. Bu aşamada ilk önce tereyağı hamurla bütünleşmeyecek ama yoğurmaya devam ettiğiniz zaman hamurun kıvamı böyle cıvıklaşıyormuş gibi olacak. Ama tekrar tekrar yoğurmaya devam ettiğinizde hamur artık yavaşça toparlanmaya başlayacak. Bu aşamada hala yapışkan olabilir ama yoğurmaya devam ettiğinizde hamur çok güzel pürüzsüz bir kıvama gelecek ve yapışkanlığını kaybedip yumuşacık bir hal alacak. Elinizle yoğurduğunuz zaman da yine aynı aşamalardan geçeceksiniz. O yüzden hamur pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar mutlaka yoğurmaya devam ediyoruz ve bu şekilde yumuşacık bir poğaça hamuru hazırlamış oluyoruz. Hazırlamış olduğumuz poğaça hamurunun üzerini kapatıp bir saat mayalanması için oda sıcaklığında dinlendiriyoruz. Poğaça hamuru dinlenirken biz de sarımsaklı poğaçaların sarımsaklı sosunu hazırlayalım. Bunun için dört beş dal yeşil soğan kullanacağım. Bir diş de sarımsak kullanacağım. Şimdi bunları ince ince doğrayarak hazırlıyorum. Oda sıcaklığında iyice yumuşamış iki yemek kaşığı tereyağının içerisine doğramış olduğum yeşil soğan ve sarımsağı ekleyip güzelce karıştırıyorum. Böylelikle sarımsaklı poğaçaların sarımsaklı tereyağını sosunu hazırlamış oluyoruz. Hamurumuz güzelce mayalandı. Şimdi hemen üstünü açalım ve hazırlamış olduğumuz hamuru tezgaha alıp hamurun havası çıkıncaya kadar birkaç dakika yoğuralım.
Poğaça hamurunu birkaç dakika yoğurduktan sonra şöyle güzel bir yuvarlak hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur. Ve hemen hazırlamış olduğum bu hamuru dikdörtgen şekilde açmaya başlıyorum. Ben bu aşamada hamuru açarken hamurun altına un serpmedim, mata yapışmayacağını düşünerek. Ama e, açtıktan sonra mata yapıştı. O yüzden siz hamuru açmaya başlamadan önce mutlaka hamurun altına bol bol un serpin. Ve sonrasında merdane yardımıyla hamuru büyütebildiğimiz kadar büyütüyoruz. Yaklaşık yirmi dört santime kırk sekiz santim olacak şekilde bir dikdörtgen boyutuna getirdim. Gördüğünüz gibi kocaman bir dikdörtgen oldu. Şimdi açmış olduğumuz bu poğaça hamurunun içerisine hazırlamış olduğumuz sarımsaklı yağdan kaşık kaşık koyuyorum her yerine ve sonrasında içerisine yayacağız. Eğer bu sarımsaklı poğaça tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayabilirsiniz. Sarımsaklı yağın büyük çoğunluğunu hamurun içerisine koydum. Yaklaşık iki çay kaşığı kadarını da ayırdım, poğaçalar çıktıktan sonra üzerine sürmek için. Ve şimdi yağı güzelce hamurun üzerine yayıyorum. Gördüğünüz gibi her yerine eşit gelecek şekilde yaydıktan sonra hazırlamış olduğumuz bu poğaça hamurunu üçe katlıyoruz. İlk başta bir kenarını katlıyorum içe. Daha sonra diğer kenarını da aynı şekilde içe katlıyorum ve toplamda üç kat olmuş oluyor. Üzerinden hafifçe bastırıp düzeltiyorum hemen. Ve şimdi sırada dilimleme aşaması var. Bir parmaktan birazcık daha geniş olacak şekilde hamuru hızlıca dilimliyorum. Dilimleme işlemini tamamladıktan sonra şimdi sıra geldi sarımsaklı burma poğaçalara burma şeklini vermeye. Bu aşamada iki dilim, e, kullanacağım. İlk dilimi gördüğünüz gibi elimle birazcık uzatıyorum. Ardından ikinci dilimi de aynı şekilde hafifçe uzattıktan sonra ikisini üst üste yerleştirip biraz bastırdıktan sonra bu şekilde elimle iki tarafından bükerek burma şeklini veriyorum. Daha sonrasında simit kapatırmış gibi yuvarlıyorum ve iki ucunu sıkı sıkı kapatıyorum. Bu şekilde sarımsaklı burma poğaçaların güzel şeklini vermiş oluyoruz. Diğer hamurları da aynı şekilde şeklini verip hazırlıyorum. Verdiğim bu ölçülerle toplamda dokuz adet sarımsaklı burma poğaça hazırlayacağız. Az ölçülü bir tarif. Eğer dilerseniz daha fazla yapmak isterseniz hamur ölçülerini ikiye katlayarak aynı tarifi daha fazla hazırlayabilirsiniz. Poğaçaların şeklini vermeyi tamamladıktan sonra fırına vermeden önce üzerlerinden bir yumurta sarısını da sürüyorum bol bol ve nar gibi kızarmasını sağlayacağız böylelikle.
Her yerlerine yumurta sarılarını da sürdükten sonra hazırlamış olduğumuz bu nefis sarımsaklı poğaçaları önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı ve üstü kızarıncaya kadar pişmeye gönderiyoruz. Nar gibi kızaran, inanılmaz mis kokulu, çok lezzetli bir poğaça tarifi oluyor. Diğer bildiğiniz poğaçalardan farklı olarak daha koyu kıvamlı bir hamuru var. Dışı kıtır kıtır, gerçekten çok güzel kıtırlıkta oluyor. Çünkü tereyağlı bir hamur hazırladığımız için inanılmaz güzel bir kıtırlığa sahip. İçi de yumuşak ve sarımsak ve soğanın kokusuyla da çok daha lezzetli bir poğaça hazırlamış oluyoruz. Poğaçaları fırından çıkardıktan sonra hemen hızlıca sıcakken servis tabağına alıyorum. Ve ardından kalan ayırmış olduğumuz o sarımsaklı, soğanlı tereyağını da üzerlerine sürüyorum. Ve artık final görüntüsü de bu şekilde. Üzerine son dokunuşuyla sürdüğümüz sos ile gerçekten çok daha lezzetli bir sarımsaklı poğaça hazırlamış oluyoruz. Eğer bu tarifi denerseniz benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Lezzetine benim dediğim kadar hak vereceksiniz. O yüzden merakla aşağıda yorumlarınızı bekliyorum denedikten sonraki. Çünkü gerçekten herkesin seveceği dışı kıtır, içi yumuşak, şahane bir poğaça hazırlamış olduk. Eğer sarımsaklı ekmek tarifi arıyorsanız, sarımsaklı poğaça tarifi arıyorsanız hazırlayabileceğiniz en kolay sarımsaklı ekmek ya da sarımsaklı poğaça tarifi diyebilirim. Deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.